Beklerim yolunu aylar yıllarca, yeter ki dön bana senede bir gün. Latemizi alalım. Latte macchiato. Hava kötü. Evet abi. Kahve güzel, hava kötü. Gidelim otobüsü alalım. Aa, indirdiler ya. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam anam tam gidiyordum. Anam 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 anam. <laughs> Bekleyeceğiz mecbur. Biraz kurdun döksün öyle gideceğiz. Şuraya bak ya. Havaya bak. Millet yanıyor Türkiye'de. Ay ay ay. Ama bugün ıslanmadım ha. Vallahi tam zamanına gelmişim. Evden bir on dakika geç çıksam ayva yemiştim. Buna yakalanmıştım. Allah. Şöyle Wetter. <laughs> Gittim bankaya para çektim. Kağıt falan çektim işte çarşıda. Şimdi gideceğim otobüs alacağım. Yapacak başka bir şey yok. Saat hep yanlış zaten. Hiç doğruyu göstermiyor. Evet dostlar, bir turumuzu attık, otobüsümüzü aldık. Burası Rathaus Spandau, böyle Allah'ın cezası bir yer böyle. Görüyorsunuz hep bekliyorlar. Konvoy hep böyle, her zaman böyle burası. Yani kalabalık, kaos bir yer. Ben geldim, son duraktayım. Bir turumu attım. Otobüsümüz körüklü. Aynadan göstereyim. Tabii gidiyor, arkalara kadar gidiyor. Bugün bir arkadaşın tavsiyesi üzerine şöyle bir börek aldım. Bu Arap böreğiymiş. İçini şöyle patatesli, pırasalı, mırasalı bir şeyli yapıyorlar. Yani yeni bir şey keşfettiğim şey bu Araplar bu börek işini hiç anlamıyorlar. Çiğ böreğe benziyor dışı ama ekmek gibi hamuru gitmesin. Bu börek işini yapamıyorlar abi Araplar. Çok methetti bizim bir arkadaş. Yani para vermedim fazla. iki euro bir şey. Çok değil ama Ee, acılı macılı böyle bir tuhaf, hem de e, pırasalar pişmemiş, içindeki pırasalar. Aslında ben pırasayı severim böreğin içinde ama yapamamışlar. Ya tat verememişler. E, hamur hoşuma gitmedi. Yani Allah'ın zoruna gitmesin. Hani diyelim hani yok, nimeti de kötülüyormuş gibi oluyoruz ama nimetimiz çok, yapan ustanın başarısızlığı. Annem olacak ki ne börekler yapıyor ya. Bu abi zaten bu börek işleri var ya. Bu Boşnaklar, Arnavutlar yani Balkanlardan geliyor abi. Nasıl doğuda kebap işleri, Doğu, Güneydoğu kebap denince onlar, bu börek işleri de abi Balkanlar. Evet abiciğim. Ee, neyse mevzuya gireyim ben. Biliyorsunuz bir bu hafta video yayınlayamadım. Yani aşağı yukarı bir on gündür. Ee, bir de geçen haftanın videosunu da sildim. Bayağı da bir videosuz kaldık. Onun sebebine gelince e, son iki videoyu kaldırdım ben. Neyse şu ileri alayım da gelen arkadaşlar yol açılsın. Şu arkadaş şimdi ileri alacak. Ben de ileri alayım. Ki yer açılsın, gelen arkadaşlar arkadan habire otobüsler geliyor. Evet dostlarım, kaldırmamın sebebi Nurten Hanım rica etti. Bu bizim e, olaylı olan arkadaşlar biliyorsunuz bir tekne için onunla gene ileri şunu. Bundan daha ileri gitmiyor zaten. Bileceğim kadar oraya ileriye. Bir yandan da ambulanslar vızır vızır çalışıyor. Zaten ben buradan hiçbir ambulansın siren çalmadan geçtiğini görmedim. Evet abi, gelelim sadede. Artık daha ileri almamıza gerek yok. Yani mevzu bitene kadar konuşacağız. Ee, şöyle şuradan da çıkayım. Şöyle biraz şöyle temiz hava alalım. Hem gezelim hem şey yapalım. Evet abi. Şimdi dostlar, e, hanım benim rica etti. Dedi ki Adnan dedi, ben dedi o arkadaşla konuştum dedi. Ee, bir yeni bir anlaşma veya varmışlar benim hanımla. Ciddi olduğunu belli etmek için bir miktar para gönderecekti. Ondan sonra e, tekrardan bir anlaşma yaptık. Daha doğrusu benim hanım yaptı. Ben bana kalsa hiç anlaşma falan yapmam. Çünkü e, bir insan sözde durmuyorsa benim için olay bitmiştir. Ama hanımı kıramadığım için hem videoları kaldırdım hem de e, biraz düşünceli olmak istedim. Şu yönden düşünceli olmak istedim. Bir iki tane arkadaş bana ulaştı. Bu arkadaşa da e, bu arkadaşlara da bazı sözler vermiş. İşin devam ettirmesi gerekiyor bunlara borcunu ödeyebilmesi için.
Onun için de e, dedim hadi kimsenin ekmeğiyle oynamayalım. Madem bu adam iyi niyetli, borcunu borcunu ödemek istiyor. Biz ona fırsat verelim, işini baltalamayalım. Onun için e, videoları kaldırdım. Ama bu demek değildir ki e, verilen sözleri tutmazsa, insanlara olan borcunu e, ödemezse e, tekrardan ifşa etmesini biliriz yani. Son bir şans verdik. Biz de tövbe haşa Allah değiliz yani, sonsuz e, merhameti olan, e, efendime söyleyeyim, e, hep affeden öyle bir şey değiliz yani. O bile yeri geldiği zaman cehenneme atıyor yani. Ki biz kimiz ki yani. Ama e, dedim hadi son kez bir şans vereyim. O da hanımın hatırına. Videoları kaldırdım. O da ekmeğine baksın, çoluğu çocuğun rızkına baksın. Adam gibi borcunu ödesin. E zaten e, ondaki ahmaklık, ahmaklık şuydu. Yani benim gibi adama e, eğer bir iş yapmak istiyorsan kazık atmayacaksın kardeşim. Yani seni rezil ederim ben ya. Bu elimde bir şey var benim. Ben bu YouTube'u yapıyorum. Bu bir silah gibi bir şey oldu yani. Şöyle bir şey oldu. Yani ben kimseyi bu tehdit amaçlı yapmadım zaten bunu. Ben kaç senedir yapıyorum bunu. üç sene, üç dört sene oldu ben bu buna başladım. Ben kendi zevkime göre yapıyorum ama yani kimse de kusura bakmasın yani artık bu e, basın bir güç yani. İnsanlara her herkese erişim yapıyor. Yarın öbür gün bir insan bir iş yapsa e, buradan araştırıyor yani. E, sosyal medyadan araştırıyor. Yani bu bir güç. Bir insan hiç adını lekelemek ister mi ya? Bu kadar bir ahmaklık olabilir mi yani? Ne diyeyim yani? Diyecek bir şey bulamıyorum ama demek ki herkesin her kafası çalışmıyor bazı şeylere. Diyeceğim dostlar, ee, bu videoyu da size onun için çektim. Dedim ki hani dostlar yanlış anlamasın. Video yüklememin, yani yüklemememin sebebi e, aslında birkaç tane videom vardı. Bu konularla ilgili konuşuyordum. Ama dediğim gibi ona bir şans daha verdik. Nurten Hanım'ın isteğiyle. Nurten Hanım'ı kıramam ben yani. On, yani dünya bir tarafa, o bir tarafa. Yani dünya yansa e, benim için o önemli değil. Ama e, öyle bir şey olduğu için, e, söyle şunu, bir anlaşmamız olduğu için Nurten Hanım dedikten sonra artık biz de o sürece bıraktık kendimizi. Yani e, ne kadar sözünü tutar, ne kadar tutmaz. Bu arada dediğim gibi birkaç kişi daha ulaştı bana. Yani e, ödemesi onun için iyi olur. Yarın bir gün e, çünkü iş daha kötü yerlere gidecek. Bu arada bana destek olan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Yani sağ olsunlar kendileri, yani bana yapılan şeyi kendilerine yapılmış gibi algılayıp e, benim yanımda saf tuttular. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuda. E, Diyeceğim bundan ibaret dostlarım. Yani bu videoyu da ondan yapıyorum. Bu insanlara e, bir şans daha veriyorum. Ben parayı gitti gözüyle bakıyordum ama e, bakalım. Yani ödediğim miktar çok cüzi bir miktar. Yani öyle diyeyim ben size. Yani ben bankaya çeklere yapmış olduğum masrafı bile yani karşı zor karşılıyor. Öyle diyeyim yani ödediği para. Ama e, iyi niyetini belli etmek için yapmış. E, benden işte bazı istekleri var arkadaşım ama ben dedim yani daha kusura bakmasın. İnsan biraz e, ciddiyetini belli eder. Gerçekten bir miktar para öder. Ondan sonra ben de onun ciddi olduğunu anlarım. Yoksa öyle ufacık tefecik paralarla yani benim e, ettiğim masraflar kadar olan paralar bile değil yani. E, onlarla beni kandıramaz yani. Gerçekten bir şeyler ödemesi lazım. Ki ben de inanayım yani. E, şimdi onun da korkusu her ay ben böyle tehdit edeceğim. Evet edeceğim abi. Tehdit edeceğim. Kusura bakmasın. Çünkü e, benim başka imkanım yok. Sen bana üç senedir ödememişsin. Teknemi de tam yapıp vermemişsin. Kabuk olarak almışım. Bir sürü masraf etmişim. Ben iki tekne parası harcamışım bir tekneye sahip olabilmek için. Yani sen de buna katlanacaksın kardeşim. Bu kadar basit. Yani sen benim canımı çok yaktın. Bak geldim ben burada köpek. Yani kusura bakmayın biraz kaba tabir oldu. Bakın bu trafikte bu. Ben teknemde keyif yaparken e, çayımı içeceğime, efendime şerbetimi içeceğime. Şimdi geldim burada bak çalışıyorum. Neden çalışıyorum? Çünkü elimde avucumda bir şey kalmadı. Tekneyi bir daha e, masraf etti. İki tekne parası yaptık. Onun için de e, bazı şeylerde kusura bakma biraz canın yanacak yani. Benim canım çok yandı çünkü. Diyeceğim bundan ibaret dostlar. E, bu meseleyi de burada kapatıyorum şu anda. Dediğim gibi bu sürece bırakacağız. Süreç düzgün işlerse benim o arkadaşa hiçbir işini baltalamak gibi, efendime söyleyeyim, onun e, işini bozmak gibi düşüncem yok. Herkes kendi ekmeğinin peşinde. Ben de öyleyim. Diğer arkadaşlar da öyle. Eğer paralarını alırlarsa, e, bir problem çıkmazsa onlarla da irtibattayım. Onlar derse ki bana abi biz paramızı alamadık. Hani e, sen alsan da yani biz böyle oldu. Ben onu da söylerim. Gerçekten söylerim. Çünkü bu iş yani sırf bana ait olan bir şey değil. Ortada bir, bir şeylik varsa, alengirli işler varsa ben onun arkasına duracak değilim yani. Her şey para değil bu dünyada. Neyse dostlarım, bu videoyu da böyle kapatayım. Bu şekilde video oldu. Ee, kusura bakmayın. İnşallah daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız. Görüşmek üzere diyorum. Ee, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.